Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video çözümümüzde ikinci dönem birinci yazılısı yapacağız. Daha önce yazılı çalışmaları yapmıştık. Şimdi artık ikinci döneme başladık. Birinci yazılı vakti geldi. Onunla ilgili çalışma yapacağız. Doğal sayılarla işlemler, kesirlerle işlemler, ondalık gösterimlerde neler yapıyorduk, yüzdelerde neler yapıyorduk, temel geometrik kavramları öğrendik. Onlarla ilgili yine soru çözümlerimiz var. Aşağıda verilen kesir, ondalık gösterim ve yüzde ifadelerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım şimdi. Baktığımda ilk başta hepsinde ondalıklı ifade görüyorum. O zaman ondalık üzerinden sıralama yapabilirim. Peki ben ondalık sayılarda ne yapıyordum? Önce tam kısımlarına bakıyordum. Tam kısımlarında 6, 62, 6, 62. Tabii ki o zaman nelere bakacağım? 62'lere bakacağım. Tam kısımları aynı. Virgülden sonra bakıyorum. Sırada ne var? 2. Sırada ne var? 2. Hala aynı. Sırada ne var? 4. Sırada ne var? 3. Kim büyük? 62 tam %24. Büyüktür. Şimdi diğer 62 tamlıyı aldım. Bunlarla işim bitti. Şimdi 6 tam olanlara bakıyorum. 6 tam, 6 tam. 10'da 2, 10'da 2, %5, %1. Kimi alacağım? 6,25'i alacağım. Ve büyüktür 6,21. Alttakine baktığımızda yüzdeler var, kesirli ifadeler var, ondalıklı ifadeler var. Bunları yöntem olarak isterseniz hepsini kesirler olarak, isterseniz hepsini ondalıklı ifadeler olarak, isterseniz de hepsini yüzde olarak çevirip yapabilirsiniz. Baktığımda şöyle bir yüzde olarak yapabileceğimi görüyorum. Yüzdeye çevirirsem ne yapmam gerekiyordu? Yüzde olması için payda ne olmalıydı? Payda 100 olmalıydı. Peki paydayı 100 yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. 2 bölü 5'i 20 ile genişletirsem, genişletme işlemi neydi? Hem payı hem paydayı çarpıyordum. 20 kere 2 40 bölü 100. O zaman ne olur bu? %40. Peki baktığımda bu zaten %81 söylerken de aslında %81 ile kendini ifade ediyor. Kesirli ifadesi 81 bölü 100. Yüzdesi nedir? %81. Bunun paydasını 100 yapmak için neyle genişleteceğim? 4 ile genişleteceğim. 4 kere 8 32 bölü 100. Yani %32. Bu da zaten yüzde halinde. Hepsini yüzde haline getirdim. Yüzdesi büyük olan büyüktür. Baktığımda en büyük kim? %83 büyüktür. Sırada %81. %81'in orijinal hali neydi? 0,81 büyüktür. %40 var sırada. O da neydi? 2 bölü 5 büyüktür. %32'yi nereden çevirmiştim? 8 bölü 25.
Markette alışveriş yapan Zehra <clears throat> kasaya gittiğinde aldıklarının 140 TL tuttuğunu öğrenmiştir. 120 TL'si olan Zehra 45,65 TL olan ürünü çıkarmalarını istemiştir. Bu durumda Zehra'nın artan parası kaç TL? Şimdi Zehra'nın elinde 120 var. O dursun. Artan parayı bulmak için ne kadar ödeme yaptım onu bulmam lazım. Başlangıçta kasa benim 140 TL tutmuştu. Ne kadarlık ürünü çıkardım? 45,65. Yazarken ne yapıyordum? Toplama çıkarma işlemlerinde virgüller alt alta gelecekti. Virgül yoksa aslında bu gizli virgül sıfır anlamındaydı. Virgül alt alta gelecek şeklinde yazdım. 45, 65. Olmayan basamakları sıfırla tamamlıyordum. Çıkardım. 10, 10'dan 5 çıktı. 5. Buradan bir onluk almıştım. 9 kalmış. 9'dan 6 çıktı 3. Bundan da almıştım. 9'dan 5 çıktı 4. Buradan almıştım onluk. 13'ten 4 çıktı 9. 94,35 lira benim yeni kasa tutarım. Peki benim değil, Zehra'nın elinde ne kadar vardı? 120 lira. 120 liradan da tekrardan kasa tutarını çıkarıyorum. Şöyle tamamladık. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 9 kalmıştı. 6. Burada da 9 kalmıştı. 3. Burada da 11 kalmıştı. 2. 23,65 TL para üstü alacak. Aşağıda verilen kesirleri karşılarına verilen okunuşlarla eşleştiriniz. Eşleştirelim şimdi. Bu neydi bu? Bu 2 tam ile başlayacaktı. Virgülden sonra bir basamak var. Bir basamak 1 bölü 10'u ifade ediyordu. O zaman neydi? 10'da 5. 10'da 5. Bakıyorum. 2 tam 10'da 5. Eşleştirdim. Bu neydi? 2 tam %21. 2 tam %21. Buna atlamayacağım hemen. %20'de bitmiş bu. 2 tam %21. Buradan bulduk bunu da. Bu neydi? 2 tam 2 basamak olduğu için %5. 2 tam %5. Bakıyorum. O da burada. Bu neydi direkt? %18. Bakalım. %18. Bu neydi? %5. Şöyle bulduk. Bu neydi? %20. Geldim buldum. Bu neydi? 1 tam %18. 1 tam %18. O da burada. 1 tam 1 tam binde, bu sefer binde niye bin? 1, 2, 3 basamak var. Binde 108. Bakıyorum zaten elimde bir tek bu kaldı. Yanlış yazılmış burası. Burası ne olacaktı? 108 olacaktı. Yazım hatası olmuş. 1 tam binde 108.
Bir sınıftaki 40 öğrencinin %40'ı kız öğrencidir. Buna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi iki yöntem var. Birinci yöntem %40'ını bulup kızların sayısını bulup 40 öğrenciden çıkarabilirim. Bu biraz daha uzun bir yöntem. Veya benim bütünü ifade eden değerim %100. Bunun %40'ı kız ise %100'e tamamlayan 100'den 40'ı çıkardım. %60'ı nedir? Erkek öğrencidir. O zaman ben direkt ne yapacağım? 40'ın %60'ını bulacağım. 40'ın %60'ını bulurken ne yapıyordum? 40'ı çarpıyordum 60 bölü 100 ile. Yani payla çarpıp paydaya bölüyordum. İsterseniz önce eğer sayı büyük bir sayıysa 100'e bölüp 60 ile çarparsınız ya da tam tersi 60 ile çarpıp 100'e bölersiniz. 60 ile çarpıyorum. Kolaydan çarparsak 6 kere 4 24. 1, 2 tane de sıfırım var. Bunu da neye böleceğim? 100'e böleceğim. 2 0, 2 0'ı götürdüğü 100'e bölmek demek ne demek? Buradan 2 0 götürmek demek. Ne oldu benim erkek öğrenci sayısı? 24 oldu. Ahmet Bey buzdolabı, fırın ve bulaşık makinesi almak için bir mağazaya gitmiştir. Kasada her ürün için aşağıda verilen indirim oranları olduğunu öğrenmiştir. Buna göre Ahmet Bey'in etiket fiyatına göre ayarladığı paradan indirimler sonrası kaç TL'si kalmıştır? İndirimler sonrası kaç TL'si kalmıştır demek, ne kadar indirim yapılmış ki Ahmet Bey o parayı <clears throat> ödememiş, elinde kalmış. Ne kadar indirim yapılmış? Bakalım şimdi etiket fiyatım 8.000 lira. İndirimim %10 lira. O zaman 8.000'i ne yapacağım ben? 8.000 çarpı 10 bölü 100. 100'e bölüp 10 ile çarpacağım veya 10 ile çarpıp 100'e böleceğim. 100'e bölmek demek 2 0 götürmekti. 80 çarpı 10 ne demek? Sayının yanına bir tane 0. Buradan ne kadar param artacak benim? 800 lira param artacak. Neden? Çünkü 800 lira indirim var. Veya kısa yoldan şunu da yapabilirsiniz. Bir sayıya, bir ifadeye %10 indirim uygulamak demek direkt onda biridir. Onda biri. Direkt 10'a bölebilirsiniz. Bir sıfır atıp 800 diyebilirsiniz. Etiket fiyatı 500, 5000, indirim %12. O zaman 5000'i 100'e böldüm. Tık tık iki tane gitti sıfırım 50. Ne ile çarpacağım? 12 ile çarpacağım. 5 ile 12'yi çarparım. 10, elde var 1, 60. Yanına ne atacağım? Bir tane sıfır atacağım. 600 lira da oradan kaldı. Bakıyorum 6000 liraymış. %20. %20'nin kısa ifadesi 5'te 1'idir. Direkt 5'e bölebilirsiniz veya 6000'i yine 100'e böleceğim.
Şöyle 2 0 attım. 60 çarpı ne yapacağım? 20. 6 kere 2 12. Bir de 2 sıfırım var. 1200 lira da oradan geldi. Bu durumda şimdi toplayacağım elimdeki indirimleri. 1200, 800, 600. Toplayalım. 0, 0, 2, 8, 10, 16, elde var 1. Bir daha 2600 liralık bir indirim varsa benim elimdeki paradan zaten ne kadar kalacak elimde? 2600 lira kalacak. Çünkü onu ödemiyorum. İndirim yapıldı. Aşağıdaki şekillerin isimlerini ve sembollerini yazınız. Baktığımda bu neydi? İki ucu da kapalı. İki ucu da kapalı olduğu için bu nedir aslında? Bir tam doğrudan bir parça almışım. Kesmişim. Neydi? Şöyle doğru çiziyorduk. Bu ne? Buradan kesmişim. İki tane noktadan almışım. Buraya yerleştirmişim. Doğrunun içinden bir parça almışım. Peki ben bunu nasıl gösteriyordum? A, B. Yazdım. İki ucu da kapalı olduğu için kapattım. AB doğru parçası. Buraya geldim. Bir taraftan kapatmışım, bir tarafı devam ediyor. O zaman neydi bunun adı? Işın. Ne ışını? DE ışını. Gösterirken kapattığım tarafı kapatıyordum. Diğer taraf açık kalıyor çünkü açık gidiyor. DE ışını. Buraya geldim. İki tarafı da açık. Sadece isimlendirmek için birer nokta seçilmiş. İki tarafı da açık olunca ne oluyordu? Doğru oluyordu. KL doğrusu. Gösterirken de nasıl gösteriyordum? Açık bir şekilde gösteriyordum iki tarafında. Bu da yine bu sefer tersten bir tarafı kesmiş, bir taraf gidiyor. Bunun tam tersi ama ismi aynı. Ama farklı harflerle ifadelendirilmiş. MN ışını gösterirken bu sefer M'yi açık bırakacağım. N'yi kapatacağım. Yukarıda DF ve CE doğruları ile OB ve OA ışınlarının kesişimleri verilmiş. DF doğrusu bakın şurada. Şuradan göstermiş. CE doğrusu burada. OB burada ışını. OA da burada. Peki bunların kesişim noktası burası demiş. Buna göre aşağıda verilenlerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Bakalım şimdi. A, O, D dar açıdır. A'dan başlayacağım. O'ya uğrayacağım. D'ye gideceğim. Neresi orası bakalım.
A, O, D. Şöyle izlediğim yolda oluşan açı neresi? Burası. Peki burası baktığımda tam mesela şu A'yı tam böyle yatırsaydım, D'ye göre A'yı tam yatırsaydım 90 derece olacaktı. Yukarı çıkarmış. Şu açı tamamı 90 ise 90'dan küçük bir açı. 90'dan küçük açı neydi? Dar açıydı. Doğru. AOC geniş açıdır. Bakalım. AOC şurası. A'dan başladım, O'ya geldim, C'ye gittim. Nereyi tarayacağım? Burayı tarayacağım. Burası yine baktığımda tam 90. Mesela turuncu ile kırmızının toplamı 90 oldu. Dolayısıyla 90'dan küçük bir şey açı oldu. O zaman bu da nedir? Dar açıdır. Geniş demiş. Yanlış. DOE dik açıdır. Dik açı neydi? Tam olarak 90 derece olması gerekiyordu. Bulalım DOE'yi. DOE. O da neresi? Başka bir renkle gösterelim. D'den geldim. O'ya uğradım. E'ye geldim. Burası. Tam dik. Gördüğümüz gibi. O da doğru. DOB geniş açıdır. Bakıyorum. DOB. Bakın burada tam şurayı istiyor. Dik açının üstünde burada bir açı daha var. Bu ikisinin toplamı. O zaman ne oldu 90'ı geçtiğim için? Geniş açı oldu. Doğru. EOB geniş açıdır. EOB'yi bulalım hemen. E'deyim. O'ya geldim. B'deyim. Şimdi baktığımızda yine başka bir şöyle gösterelim. Şuradan bahsediyor. Burası yine baktığınızda tam şu 90'dan küçük bir açı. Yani dar açı. Geniş açı demiş. Yanlış. Dar olacak. Evet. Bu sorumuz da bu kadar. Aşağıda verilen şekillerde verilmeyen açıların değerlerini bulunuz. Şimdi bu ne? Bir üçgen. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? İç açıları toplamı 180 derece olacak. Peki o zaman iç açıları toplamını ben 180'e eşitleyeceksem ne yaparım? İki tane açısının ölçüsünü biliyorum. Toplarım 180'den çıkarırım. 75 ile 65'i topluyorum. 5, 5 daha 10, elde var 1. 7, 6 daha 13, 1 daha 14. 180'den 140'ı çıkardığımda 0, 4, 0 kaç derece çıktı? Demek ki burası kaç? 40 dereceymiş. Yanlış yazılmış. Şurası B açısı olacak.
Evet, buraya geldiğimizde 80, 125, 70 ve soru işareti. Bu ne bir? Dörtgen. Dörtgenin iç açıları toplamı neydi? 360 dereceydi. O zaman 3 tanesini biliyorum. Toplayacağım. Kimden çıkaracağım? 360'tan çıkaracağım. Toplayalım. 125, 80, 70. Topluyorum. 5, 10, 17. Elde var 1. Bir daha 275. 360'tan 275'i çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı. 5. Buradan 10'luk almıştım. 15'ten 7 çıktı. 8. Buradan da 10'luk almıştım. 2'den 2 çıktı. 0. Kaç dereceymiş? 85 dereceymiş. Derecesini de koyalım. Bunu da koyalım. Aşağıdaki problemleri çözünüz. Tamam, çözelim bakalım. Ali kumbarasındaki 800 TL parasının 9 bölü 20'sini harcamış. Geriye kalan kaç TL'si kalmış? Şimdi bu tarz sorularda bilmemiz gereken bir şey var. Bakın, bu gerçek hayattaki miktarımız bizim. Bu da onun dilimi. Yani bundan bunu çıkaracağım gibi bir şey yapmayacağım. Birimleri farklı şeyler bunlar. Ne yapacağım ben? Bunun kaç TL'ye denk geldiğini bulacağım. Ya da diğer yöntem. Şimdi ben 9 bölü 20'sini harcadıysam geriye kalanın dilimini bulsam direkt önce. Geriye kalanın dilimini bulmak istersem. Şimdi benim bütün paramın miktarını veren kesirli ifade ne? Şimdi 20'ye paydada 20 gördüğüm için 20'ye bölmüş. Taramak istersem de 20'sini taramam lazım. O zaman benim bütün ifade eden kesrim 20'de 20. Bundan 9 bölü 20'yi harcamışım. 20'den 9 çıktı. 11 bölü 20 benim geriye kalan paramın dilimi. Peki ne yapacağım o zaman? 800'ün direkt 11 bölü 20'sini bulacağım. Ne yapıyorduk? Payda da 20 var. Hani mesela 3 bölü 2'sini, 2 bölü 3'ünü bulurken ne diyorduk? İşte şöyle 3'e böldüğü için 3'e bölüyorduk. İkisini taradığı için 2 ile çarpıyorduk. O zaman burada da 20'ye böleceğim. Bölü 20. Şöyle bir sıfırlar gitti. 82'ye böldüm. 40. Kiminle çarpacağım? 11 ile çarpacağım. Kısa yoldan 4 ile 11'i çarptım. 44. Yanına bir sıfır ekledim. 440 TL'si kalmış demek ki. Bir otomobilin yakıt deposunun 2 bölü 3'ü doludur. 18 litre yakıt alınca depo tamamen dolmaktadır. Otomobilin deposu tamamen doluyken toplam kaç litredir? Şimdi 2 bölü 3'ü doluysa benim bütünüm 3 bölü 3. Çıkardım dolu kısmı.
3'ten 2 çıktı. 1 bölü 3'ü nedir? Boştur. Peki bu kesrin gerçek hayattaki değeri neymiş? 18'miş. Niye? 1 bölü 3'lük kısmında 18 litre yakıtla doldurunca depo tamamen doluyormuş. Tamam. 1 bölü 3'ü 18. Peki biz bütüne giderken, şimdi bütün verilip kesirli ifadeyi bulurken paydaya bölüyorduk, payla çarpıyorduk. Şimdi ne yapacağız? Tam tersi. 18'i neyle çarpacağım? 3 ile çarpacağım. 54. 1'e böldüm. Yine 54 benim neymiş? Toplam litreymiş. Tekrar edelim. Bütünden parçaya giderken payla çarpıp paydaya bölüyorum. Parçayı vermişse benden bütünü istiyorsa paydayla çarpıyorum, paya bölüyorum. Zaten 3'te 1'i demek 3'e bölünmüş hali 18'dir demek. O zaman tersten gidersek 3 katını direkt alabilirsiniz. Okunuşu 54.706.304 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? 54 ile başlayacağım. 54 milyon. Şimdi 1, 2, 3, 1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon. Peki kaç milyon? 54 milyon. 2 basamaklı burası. O zaman nereden başlayacağım? Buradan başlayacağım. 706 bin. Binler bölüğüne yazdım. 706, 304. 304. Bakıyorum hangi şık veriyor? Burası değil. Burası ne? 540 milyon. Burası 547 bin. Burası 54, 54. 706 bin, 706 bin. 304, 340. Bana ne lazım? 304. Aşağıda verilen işlemlerde istenen şekillerin karşılığını yazınız. Şimdi baktığımda 922 neyin sonucu? Şu 2'nin komple bu sayıyla çarpılmış hali. O zaman 922'yi 2'ye bölerim. 4 kere 2 8. Çıkardım 1. 2 aşağı indi. 6 kere var. 12 çıkardım 0. 2'yi aşağı indirdim 1. Ne oldu burası? O zaman direkt 461 dedim. Peki ben şunu söyleyeceğim. Burayı bulmak yerine 461 ile şu sayının komple çarpımının sonucu bu değil mi? O zaman ben bu sayıyı direkt 461'e bölersem 1'de yok, 14'te yok, 147'de yok. 1475'e bakıyorum. 3'te deniyorum. 3 kere 4'ten 12 geliyor çünkü yaklaşıyorum. 3 kere 1 3. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 4 12, 1300. Şöyle çıkardım 2 9 0 0. 2'yi aşağı indirdim. 2 kere var 2 12 elde var 1 9 çıkardım. Kaç çıktı? 32. Demek ki şurada komple ne yazmalı? 32 yazmalı. İkisini yazmış zaten. Üçgene ne kaldı? 3 kaldı. Şurası kaç olmalı? 3 olmalı. Veya diğer bir yöntem. Burayı bulurduk.
Daha uzundan olurdu biraz. Burayı bulurduk. Nasıl buluyorum? 2 direk aşağı indiğine göre altında zaten ne yapıyorduk? Bir basamak kaydırıyorduk. 2 direk aşağı iniyordu. Buradan başlayacağım. 2 ile neyi toplarsam 5 olur? 3. 9'a neyi toplarsam 7 olmaz. 17 olmuş demek ki. Burası 8 olacak. 9, 8, 17 elde var. 1 demişim. Aşağıda 14 görüyorum. Burada basamak bitmiş. O zaman burada ne olacak? 13. 1383'ü de 461'e bölüp 3 bulabilirdiniz. Buraya geldiğimde bir bölme işlemi ve kalan görüyorum. Peki kalan demek ne demek? Bunu böldüğümde elimde kalan sayı. Bu ne? Fazlalık. O fazlalıksa önce o zaman diyorum ki ben bu sayıdan bunu çıkarırsam 2704'ten 16'yı çıkarırsam 14'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası burada onluk yok. Buraya geldim. Buradan alacağım. Burada 6 kalacak. Burası 10 olacak. Buradan bir daha aldım. 9 olacak. Burası da 14 olacak. 14'ten 6 çıktı 8. 9'dan 1 çıktı 8. 6 aşağı indi. Ve 2. Artık benim 12'ye bölünebilen sayım bu. Çünkü fazlalığımı çıkardım. Bu kalanı. Bunu neye böleceğim şimdi? 12'ye böleceğim. 2 kere 12 24. 8 aşağı indi. 2 kere 12 yine 24. Çıkardım 4. 8 aşağı indi. 4 kere 12 48 tam bölündü. O zaman demek ki burada ne yazmalı? 224. Yıldızı bul diyor. Yıldızın ifadesi neydi? Üslü ifade. Üslü ifadeler ne demekti? Kaç tane 4 yan yana çarpılmış? 2 tane. O zaman 4'ün kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti ya da 4'ün karesi diyoruz. Burada kaç tane 8 aynı şey yan yana çarpılmış? 3 tane. O zaman 8 üzeri ne olacak? 3 olacak. Yuvarlakta 3 olacak. Bunu nasıl okuyoruz? Bu 4'ün karesi diyebilirim ya da 4'ün ikinci kuvveti. Bu da 8'in küpü diyebilirim ya da 8'in üçüncü kuvveti. Tanesi 8 TL olan kalemlerin bir paketinde 10 adet vardır. 5 paket alana tane başına 3 TL indirim yapılacaktır. 10 paket almışlar. Şimdi bu kampanyadan 2 defa yapacağım o zaman. 5 paket alındığında 3 TL indirim yapılıyormuş. Bir pakette 10 adet var. İndirim yapılmadan önce 5 paket alırsam 10 çarpı 5'ten 50 adet kalem alıyorum. 5 paket üzerinden yapıp 2 ile çarpacağım. Çünkü niye? 10 paket. 5, 50 adet kalem. Her birine kadar 8. 50 çarpı 8'den 400 TL yapıyor. Peki 5 paket aldığım için tane başına 3 lira indirim vardı. 3 çarpı 50 adet kalemim vardı. 50 çarpı 3'ten 150 TL indirim uygulanacak. O zaman 150 TL'yi çıkardığımda 250 TL ödeme yapacağım 5 paket için. Ben 10 paket aldığıma göre bunun tam 2 katını, yani bundan 2 defa alıyorum. Bir daha aldığım için topladım. Ne yaptı? 500 TL 10 paket. Şurayı düzgün yazalım. Bir daha yazayım böyle. 500 TL. Evet. Bitmiş. <laughs> Altında soru var sandım. Evet. Yazılı çalışması için hazırladığımız sorular bunlar. Olabildiğince yeni öğrendiğimiz, bu dönem öğrendiğimiz konularla alakalı sorular da çözdük. Geçen dönem başında ve ortasında sonunda gördüğümüz konularla alakalı sorular da çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Avcılar Başarı Merkezi'nden merhaba arkadaşlar. 5. sınıf yazılı çalışması için artı bir soruyu da burada beraber çözeceğiz. Sizin için noktanın konumuyla alakalı bir soru hazırladım. Noktanın konumunu bize verilen işte direktiflere göre sağa sola yukarı giderek nasıl buluyorum? Bakalım şimdi. Sorumuza bakarsak şekildeki birim karelere bölünmüş bir krokide Ahmet Bey 7 birim sağ, 7 birim sağ, 2 birim yukarı giderek oğlunu okula bıraktıktan sonra 2 birim sola, 3 birim yukarı hareket ederek işine varıyormuş. Peki o zaman okul ve işin konumlarını bulunuz. Bulalım. Bu tekrar söylüyorum hangi konuyla alakalıydı? Bir noktanın diğer bir noktaya göre konumunu bulma. Şimdi benim elimde verilmiş evin noktası var. Şimdi bu konuma göre ve Ahmet Bey'in hareketlerine göre okulun ve işin konumlarını bulacağım. İlk başta nereye gidiyor? Oğlunu okula bırakıyor. Tamam, önce okulu bulacağım o zaman. Ahmet Bey 7 birim sağa gidiyor. Evden 7 birim sayalım. Sağ ne tarafta? Bu tarafta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradayım. Olduğum yeri unutmuyorum. Daha sonrasında 2 birim yukarı. 1, 2 birim yukarı. Bulduk mu? Nerenin konumunu buldum? Okulun konumunu buldum. Peki o zaman okulun eve göre konumu ne oldu? 7 birim sağda, 2 birim yukarıda oldu. Peki şimdi sonrasında ne yapıyormuş? İşine gidiyormuş, oğlunu bıraktı. Nasıl gidiyormuş? 2 birim sola gidiyormuş. 2 birim sola giderse arkadaşlar bu sefer okuldan gideceğim. Sakın karıştırıp da tekrar evden gitmeye kalkışmayın. Çünkü neden? Ahmet Bey nerede şu anda? Okulda. Okuldan 2 birim sola gittim. Nerede olduğumu unutmuyorum. 3 birim yukarı diyor. 1, 2, 3 birim de yukarı gittim. Demek ki Ahmet Bey'in işi de burada. İşin ve okulun konumlarını bulmuş olduk.